Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul haftanın ilk gününde arkadaşlar çok güzel performans gösterdi ve %2.43 yukarıda tamamladı. BIST 30 biraz daha az olsa da 2.30'larda BIST 100 5148 puandan tamamlandı arkadaşlar. Haftanın ilk günü yatay bir izlenim bekleniyordu fakat bana kalırsa %2,5 gibi bir kazanç oldukça iyi bir performans olarak gözüküyor. Evet, şunu da söylemek gerekiyor arkadaşlar. Yeni anlaşmalar, yeni iş anlaşmaları kamu aydınlatma platformuna da bildirilmeye başlandı. Bugün bunun haberlerini size yapmaya başladım. Ve KAP haberleriyle birlikte tıpkı bir ay önceki gibi Borsa İstanbul'un reaksiyon gösterdiğini görebiliyoruz. KAP haberleriyle birlikte hisselerde olumlu bir değişim söz konusu. Bundan önce yapmış olduğum Yeotek'in 55 milyon liralık yeni iş anlaşmasında bunu net olarak gördük. Şimdi de arkadaşlar Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yeni iş ilişkisini sizlere sunmak istiyorum. Özellikle Girişim Elektrik deprem zamanında da ve son depremden sonraki o açılışta da yeni anlaşmalar duyurmaya devam etti. Buna rağmen hisse negatifte de göründü bazı durumlarda. Fakat hissenin ve şirketin çalışmaları deyim yerindeyse full gaz devam ediyor. Evet, yeni sipariş alınması ile ilgili bir özet bilgi var. Yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Müşteri arkadaşlar Toroslar Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi. Ayrıntıya geçmeden önce belirtmekte fayda var. Lütfen Para Bilgi kanalında bugün ve bundan sonraki bütün haberlerinde arkadaşlar kesinlikle bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz yatırım tavsiyesinde bulunmuyoruz. Bize de destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Evet, yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetlerine etkisi neymiş? Ciro ve karlılığa olumlu etki sağlayacakmış arkadaşlar. Şirketimiz Enerji Sahaya bağlı Toroslar Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'nden muhtelif elektrik malzeme siparişleri almıştır. Siparişlerin toplam bedeli 2.043.066 Amerikan dolarıdır. Bunun arkadaşlar günümüz güncel kuru ile karşılığı 38.546.525 Türk lirasıdır. Kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgilerini sunarız, saygılarımızla diyor. Aksi bir durum olduğu takdirde bu bilgiyi burada tekrar teyit edeceklerini bize bildiriyorlar. İsterseniz bu 35 milyon liralık, 38,5 milyon liralık yeni iş anlaşmasının Borsa İstanbul'da bir karşılık bulmuş mu? KAP açıklamasından sonra GESA'nın yani Girişim Elektriğin durumu ne olmuş? Bunu bir görelim.
Evet dostlar, Girişim Elektrik bugün %4.18'de pozitifte. Evet, son durumu söylemiştim. %2.43'te Borsa İstanbul günü pozitif kapattı. Girişim Elektrik Sanayi Taahhüt ve Ticaret Anonim Şirketi GESAN'da bugünü 4.18'de yukarıda tamamlamış gözüküyor arkadaşlar. Son güncellemeyi de bir almaya çalışayım. Evet, böyle gözüküyor. KAP bildirisi 17 civarında geldi. Hafif bir kıpırdanma olmuş ama fazla bir etkisi olmamış KAP'ın bugün üzerinden baktığınızda. Zaten hisse endeks üstü bir gelir elde etmiş bugün arkadaşlar %4.18'de. Çünkü baktığınız zaman Smart mesela alanındaki hisseler 0.15 negatifte, Kontrolmatik 2.61 ile endekse paralel ilerlemiş. Galata 2.50 ile endekse paralel. Birleşim Mühendislik uzun süredir düşüşteydi. Artık yükselişe doğru geçmiş sanırım. 2.60 ile endekse paralel giderken Girişim Elektrik GESAN %4.38 ile arkadaşlar endeksten çok fazla değer kazanmış gözüküyor. Evet arkadaşlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.